Evet, evet. E, şimdi kanat tahliyelerinin e, P V C doğramalardaki öneminden bahsedeceğiz. E, şöyle buyurun Mehmet abi. Gördüğünüz gibi kanat profillerinin içi zamanla ısı camı bozmuş. E, yağmur içine girdiğinden dolayı, suyu tahliye edemediğinden dolayı e, içindeki su birikintisi tiyakolu bozmuş. T camın yukarılarından itibaren böyle e, şey yapmış, panjur açılmış, daha rahat belli olacak buharı. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha tut Mehmet abi şöyle. Bunun sebebi yüzde bir milyon tahliyedir diye biz e, teşhis koyuyoruz. Böylelikle üretici firmaların tahliye konusundaki hassasiyetlerini biraz daha gözden geçirmelerini bekliyoruz. Açalım bakalım tahliye var mı yok mu? Şu an henüz biz de bilmiyoruz. Olsa belli olmaz. Bakın. Yani su kanat tahliye edilmemiş. Açmaya devam edelim. Spatulamız da biraz kötü. Daha doğrusu bu serideki doğramanın çıtası çengelli çıta. Çok zor çıkan bir çıta. Şimdi camı alacağız. Evet, takozlamamızı yapmış vatandaş. Fakat gördüğünüz gibi doğramanın içi böylece tahliye yok. Evet. Tam tahmin etmiş olduğumuz gibi tahliye yok. P V C doğramalardaki tahliye sistemi e, buradan su tahliye kanallarından e, açılan e, tahliye delikleri sayesinde buradan girer. Odacıklar vasıtasıyla şu alt gözenekten buradan da açılır aynı zamanda. İki adet, bir buradan bir buradan. Buradan kasaya tahliye olunur. Kasadan da, kasa tahliyelerinden de e, kasadaki tahliye kanallarından da dışarı atılır gider yani. Kısacası tahliye, P V C doğramalardaki tahliye mantığı budur. Kapatalım. Şöyle bir sorun var. E, tahliye kanalları açılmamış olan doğramaların içi aynen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, su birikintileri olur. E, ve camı bozar. E, videonun daha öncesinde gösterdiğimiz gibi cam bozulmuştu zaten. Camlar neden buhar aldı, cam neden e, işte buğulanma yapıyor gibi sorunlar e, karşımıza çıkıyor. Sebebi budur. Kullanıcıların bilgisi olsun. Bunlar imalat hatasıdır. Üretici firmanın imalat hatasıdır. Şu tahliye deliklerinin açılmamış olmasıdır. Şimdi biz buna tahliye deliği uygulayacağız. Nereden uygulayacağız? Çekelim Mehmet abi. Kanat profilinin şu alt kısımları. Evet. Buralardan delik açacağız. Şu bir. Birkaç noktasından açacağız. Tabi atölyede fabrikasyonlu bir şekilde açılsa daha iyi olur ama Montajdan gelmişken montajda bu tür bir olanak olmadığı için böyle manuel matkapla açmak zorundayım. Kanadın içinde görünmeyecek. Bakın açmış olduğum deliklerden sular nasıl gidiyor? Birikmiş olan sular kasanın içine tahliye olunacak. Bakın su kalmadı, gördünüz mü? Kanat profilinin içindeki su tahliye olunuyor yavaş yavaş. İçinde toz biriktiği için. Şöyle bir iki yerine daha dönelim. Evet, su gitti. Su nereye gidiyor buradan? Kasa doğramanın içi su tahliye kanalına düşer. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya düşer. Buradan da şu kanallar vasıtasıyla dışarı atılır. Yani doğramanın içerisinde su birikme olayı olmaz. Kapatalım.